Bu gerçekleri gördükten sonra İslam'ın birkaç hükmünü daha belirteyim. Evet, dini İslam'da çalışmak, yani bir takım iş kollarında çalışmak farz olarak telakki edilmiştir. Bir Müslüman cemiyette insanların muhtaç olduğu malları, eşyaları, maddeleri üretmek için o işten anlayan kalifiye işçileri, işçi sınıfını ortaya koymak devletin en baş vazifesidir. Diyelim ki ben şu memlekette, şu memleketin Müslümanları otomo- otomobile, arabaya ihtiyaçları var. Araba bugün bir ihtiyaçtır. Bu arabanın yapımı için, bir otomobilin imali, icadı için gerekli eğitimi, çalışmayı, yatırımı devletin hemen tahsis etmesi farzdır İslam hukukuna göre. Mesela elbiseye ihtiyacınız var değil mi? Her insanın elbise ihtiyacı var. O halde elbiseyi yapacak olan terziyi, işçiyi, o elbiseyi dikecek, ütüleyecek, temizleyecek, ölçecek, biçecek, yapacak işçi sınıfını veya iş nizamını kurmak farz-ı kifayedir. Yapacaksınız. Hiç kimse yapmazsa bütün millet asi olur Allah'a karşı. Ehliyetli iş sınıfını, işçi sınıfını ortaya koyacaksınız. İşçi sınıfı insanların muhtaç olduğu malları yapan sınıf. Düşünün ki mesela elinize aldığınız ekmeği, bir ekmek, fırından ekmek aldınız. İslam'ın görüşünü ben anlatıyorum yani. Bir ekmek aldınız, ekmeği getirdiniz, sofraya koydunuz. Bu ekmeği dilim dilim kesip yerken düşüneceksiniz. Bu ekmek benim elime geçinceye kadar kaç işçinin alın teri karıştı buna. Bu ekmek, bu mamul hale gelinceye kadar, benim soframa gelinceye kadar bu ekmeğin üzerinde kaç kişinin alın teri var, el emeği var, göz emeği var. Düşüneceksiniz. Bu tarlada bunu tırpanla biçen işçi, harmanında buğdayı kaldıran işçi, siloya taşıyan işçi, oradan kamyona dolduran işçi, değirmenlere götürüp öğüten işçi, onu çuvallara, un çuvallara dolduran işçi, kamyona bindiren işçi, fırına kadar getiren işçi, fırında onu yoğuran işçi, ateşe süren işçi, çeken işçi ve vitrinlere koyana kadar kırk çeşit işçinin emeği var. Bu ekmeği yiyip de geriye kalan kısmını kaldırıp bu ekmeğin artan kısmını çöpe atan Müslüman kırk çeşit işçinin alın terini inkar etmiş demektir. İslam hukukuna göre. İslam budur. O kırk işçiyi tepelemiş manasına geliyor. Havadan mı geldi bu ekmek? Yüzlerce işçinin alın teriyle bu ekmek peydahlandı. Sen bunu çöpe atıyorsun değil mi? Zalim oğlu zalim. Çöpe atıyorsun değil mi? Sen insan mısın? Sende zerre kadar iman ve İslamiyet var mı? Alın terine saygı var mı? Ekmeğini çöpe atan bir millet, alın terine ve emekçiye karşı en büyük hakaret yapmıştır.
Diyelim ki sobanda kömür yakıyorsun değil mi? Kömür yakıyorsun ve rahat rahat ısınıyorsun sobanın karşısında. O sobada yaktığın kömürü senin eline geçinceye kadar kaç işçi ortaya koydu biliyor musun? Evvela kömür ocaklarında havasız, nefessiz, teneffüsüz binlerce işçi o kömürü yerin altından üstüne çıkardı. Bunu düşünmeyecek misin canavar? İşçi hakları görüyor musun? Ve onu kamyonlara dolduracak işçi, getirecek, tartacak, ölçecek, kamyonunuza dolduracak. Evinize kadar, evinize de sırtında sepetle kömürlüğünüze kadar taşıttırdığınız kimdir? İşçi değil midir? Bunca işçinin hakkını nasıl inkar ediyorsun sen? İnsan mısın sen? O halde sobada yaktığı kömürün hararetiyle ısınan bir adam, bu kömürü eline kavuşturuncaya kadar çalıştırdığı bütün işçilerin alın terine saygı duyması lazım. Teşekkür etmesi lazım, Allah'a dua etmesi lazım. Nerede İslam? İslamiyet nerede? Bizim insanlığımız nerede? İslam nerede? Bugünkü insan nerede? Evet. Üzerinde oturduğunuz halı, halıyı sermişsin, dünyanın halısı, Isparta halısı, bravo. Sermişsin halıyı, üzerinde oturuyorsun. Üstelik de kibirleniyorsun, gururlanıyorsun. Kimin emeğiyle kibirleniyorsun sen? Üzerinde oturduğun halının her santimetre karesinde bir alın teri, bir göz nuru var. Utanmıyor musun? İşçi hakkına saygı böyle başlıyor İslam'da. Tepeleyip geçemezsin. Yakamazsın, yırtamazsın, sökemezsin, kıramazsın, parçalayamazsın. İslam nerede, bugün cemiyet nerede? Evet, sırtınıza giydiğiniz şu gömleği düşüneceksiniz. Şu gömlek sırtınıza gelinceye kadar yüzlerce işçinin emeğiyle hasıl olmuştur. Bakın, şu pamuktan bir elbiseniz varsa, keten pamuk, evvela bu pamuğu toprağa eken tarım işçileri var. Ziraat, zirai işçi, tarım işçisi. O pamukları parmaklarıyla toplayan, bakın, parmakları demin gösterdim. Beş parmak aynı boyda değildir, iş yapsın diye Cenab-ı Hak böyle yapmıştır. Parmakların boyları hep eşit olsaydı bunlar pamuk toplayamazdı. Pamuk toplayamazdı. Bu pamukları tarlada toplayan işçiler var, tarım işçileri. Bunları balle yapan eller var, işçiler var. Bunları fabrikaya götüren işçiler var. İplik fabrikasında bunları iplik yapan işçiler var, makineler var. O iplikleri taşıyıp tekrar mensucat, dokuma sanayinde bunları metrelerce bez haline getiren, kumaş haline getiren, boyahanede, kumaşta bunları mamul, kullanılır hale getiren yüz binlerce işçinin emeğinden sonra bu ceketi giyiyorsun. Bunu giyerken yüzlerce binlerce işçinin hakkını düşünmüyorsan sen insan değilsin.
Bunlar mühim hadiseler, insanlık meseleler bunlar. Ve İslam meseleye bu açıdan bakıyor. Onun için işçinin alın terini katiyen sömüremezsin. Sen nasıl evinde, kaloriferli bir dairede rahat oturuyorsan, nasıl evinde, arabanda huzur içindeysen, topluma elektrik üreten, topluma kömür çıkaran, topluma elbise hazırlayan, topluma pamuk dokumalar hazırlayan, topluma ekmek hazırlayan bütün işçiler de senin gibi huzur içinde olmadıkça o cemiyet Müslüman cemiyet değildir. Huzurda eşitlik olacak. Huzur, emniyet, asayiş. Sen nasıl geleceğini garantiye almışsan, işçinin de garantiye hakkı var. Bunu sağlamadan ne demek istiyorsun sen? İslam zulme karşıdır. Bugünkü iş nizamı zulme dayanıyor. İşte anlattım, teker teker anlattım size. İslam'ın bütün gözdeleri, alimleri bu zulme karşı çıkmışlardır ve kabul etmemişlerdir. Bütün bunlardan dolayıdır ki Kur'an-ı Kerim'de hemen küçük bir ayet vereyim size. Ankebut suresinde geçen küçük ayet-i kerimenin sonunda Allahu Teala hükmünü belirtiyor. Feni'me ecrul amilin diyor. Feni'me, ni'me Arapça ne güzel demek, ne güzel, ne mukaddes. Cenab-ı Hak medhü sena ediyor, ne güzel diyor, ne mübarek diyor, ne mukaddes diyor. Ne diyor? Ecrül amilin. Amil Arapça işçi demektir, işçi, ecir manasında amil, amel eden, çalışan. Çalışanların ecri, ücreti, hakkı, alın teri ne mukaddestir diyor Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala kitabında. Aynen. Feni'me ecrül amilin. Açın okuyun. Bir hayli ayet göreceksiniz böyle. Feni'me ecrül amilin. Şu insanlara elbise olsun diye çalışan işçiler, şu insanlar ısınsın diye kömür çıkaran işçiler, şu insanlar yesin diye ekmek yapan işçiler ve bunların amelleri, bunların ücretleri, bunların alın terleri ne mübarektir, ne güzeldir diyor Kur'an-ı Kerim. Feni'me ecrül amilin. Şu ayeti kerime levha yapıp asın dükkanında ne olur? Şu ayeti kerimeyi levha yapın, asın dükkanda ne olur? Feni'me ecrül amilin. İşçilerin ücretleri, alın terleri ve hakları ne güzeldir.